Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlere özellikle göbek çevresindeki yağlardan, karın yağlarından sizi çok kolay bir şekilde kurtaracak, hızlı bir şekilde sizi zayıflatacak, metabolizmanızı hızlandıracak, üstelik yapımı çok kolay bir kürle geldim. Başta gördüğünüz tarçın çubukları ve limon kullanacağız. Burada önemli hususlar var. Onları anlatacağım videonun ilerleyen bölümlerinde ve kullanımında da önemli bir iki nokta var. Onlara dikkat eder ve düzenli kullanırsak özellikle yağ yakımı konusunda çok ama çok başarılı bir kür. Aynı zamanda iştahınızı da kapatıyor arkadaşlar bu kür. İştah kapanıyor. Metabolizma doğal yoldan hızlanıyor ve zayıflamak çok daha kolay bir hale geliyor bu kür sayesinde. Şimdi bu yapacağım ölçüler bir günlük miktar. Bunu bir hafta boyunca devam ettireceğiz. Gördüğünüz gibi bir limonu kabuklarını çok güzel bir şekilde yıkadıktan sonra şöyle küçük küçük doğruyorum. Burada çekirdekleri çıkartın içerisinden, çekirdekleriyle birlikte atmayalım ve lütfen limonun kabuğunu çok güzel bir şekilde tuzla ya da karbonat kullanarak güzelce yıkayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi limonumu küçük parçalara ayırdım. Burada halka halka da doğrayabilirsiniz. İstediğiniz gibi doğrayın ama biraz küçük olmasına dikkat edin. Şimdi şöyle küçük boy bir tencere vardı. Onu aldım. Bir cezvede olur, fark etmez. 3 su bardağı, hatta 3,5 su bardağı su kullanacağız. Ona yetecek kadar bir kap alın. Bir kaynatma işlemi olacak bu kür için. Şimdi çubuklarımı atıyorum. Bu tarçın çubukları çok ince tarçın çubukları arkadaşlar. O yüzden ben 4 tane kullandım. Ama elinizde daha dolu dolu, daha büyük tarçın çubukları varsa 2 tane çubuk tarçın yeterli olacaktır burada. Sonrasında bunun içerisine su ilave edeceğiz. Özellikle yağ yakımı konusunda zayıflamada bize inanılmaz hız kazandıracak bir kür. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. 3,5 su bardağı, 250-300 milimlik bardaklarla 3,5 su bardağı suyumu da ilave ediyorum. Su burada sıcak olabilir, soğuk olabilir, fark etmez. Dediğim gibi zaten bunu kaynatacağız. Bir de bu kürün benim en çok sevdiğim özelliklerinden birisi iştah kapatması arkadaşlar. İştah kapandı mı zaten kilo vermek, zayıflamak çok kolay oluyor. Yine limondan dolayı da metabolizmayı doğal yoldan hızlandırarak bizim daha çabuk zayıflamamızı, daha hızlı kilo vermemizi sağlıyor. Şimdi ocağıma alıyorum. Fokurdadıktan sonra şöyle bir 10 dakika kaynatacağım. Bu arada içinizden beni sürekli takip edenler fark etmiştir. Evimden farklı bir yerdeyim.
Şöyle 3-5 günlük bir tatil yapmak istedik arkadaşlar. Videonun sonunda zaten tatil yaptığımız yeri de şöyle hafiften size göstereceğim. Hem bir farklılık olur hem belki görüntüler hoşunuza gider. Şimdi şu fokurdamayı gördükten sonra dediğim gibi yaklaşık bir 10 dakika limonlar yumuşayana kadar, tarçın çubukları açılana kadar orta ateşte kaynatalım. Bu arada kapağı kapalı kaynatırsanız çok daha iyi olur. Buharlaşma yoluyla suyumuzu da kaybetmemiş oluruz. Evet, gördüğünüz gibi artık kaynatma işlemi bitti. Birazcık da hatta şöyle ılısın soğusun diye bekledim. Şimdi içinden bu limonları ve çubuk tarçınları çıkartıyorum. Bu kaynama işlemi bittikten sonra elimizde toplam 3 bardak kür kalıyor arkadaşlar. Bunu bir hafta boyunca her gün bu şekilde hazırlayıp sabah, öğle, akşam aç karnına tüketeceğiz. Özellikle aç karnına içmemizin sebebi iştah kapatmasını sağlamak ve metabolizmayı hızlandırarak sindirimi hızlandırmasını sağlamak. Böylelikle bağırsaklarımız da çok güzel çalışacak, iştahımız dengelenecek, kan şekerimiz dengelenecek ve harika bir şekilde kilo vereceğiz arkadaşlar. Bunu yapmaya başladığınız gün tartılın ve sonrasında 7. gün, yani bir haftanın sonunda da tartılın. Göreceksiniz ciddi şekilde güzel bir kilo verimi olduğunu fark edeceksiniz. Bu arada tadı da çok güzel. İnanın bana misler gibi tarçın kokuyor. Böyle limonun da o mayhoşluğu var. Çok güzel bir tüketimi var arkadaşlar. Tatlı tatlı güzel güzel şöyle mayhoş mayhoş tüketiyorsunuz ve iştahınızı kapatıyor. Yağ yakımını sağlıyor. Özellikle karın yağları konusunda kalça, basen, bel bölgesi, bel çevresi deki yağlar konusunda çok başarılı gerçekten. Ekmek, şeker, tatlı, hamur işi gibi gıdalardan da olabildiğince bu bir hafta içerisinde lütfen uzak durmaya çalışın. Çünkü bir yandan kür içerken bir yandan bunları kullanmamız gerçekten kendimizle çeliştiğimiz anlamına gelir. Bu da bizim yanlış bir yolda olduğumuzu gösterir. Dolayısıyla lütfen o gıdalardan da birazcık uzak duralım. Özellikle akşam 8'den sonra yeme olayını bitirelim. Ama çay, kahve, sade soda, su bol bol içebiliriz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Böyle yaptığımız takdirde gerçekten bir haftanın sonunda tartının üzerinde şöyle gülümseyen bir surat görebilirsiniz. Bu da çok ama çok kolay. Yeter ki disiplinli bir şekilde başlayın. Ben bu yağlarımı yakacağım, ben bu kiloyu vereceğim, ben zayıflayacağım deyin, inanın, niyet edin ve başlayın. Sadece bu kadar. Bakın yapımı çok kolay, uygulaması çok kolay ve etkileri gerçekten çok güzel.
Evet, şimdi şöyle kaldığımız yerden de bir ufacık bahsetmek istiyorum size. Burası Antalya'da bir yer arkadaşlar. Şöyle bu sene biliyorsunuz beni sürekli takip eden arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. Gerçekten özellikle beni Instagram'dan da takip ediyorsanız yoğun bir çalışma döneminden geçtim yaklaşık 3 yıldır. Ve kendime ödül olarak böyle bir tatil ısmarladım diyelim. Eşimle birlikte buradayız 3 gündür. Bir 3-4 gün daha burada kalacağız ve sonrasında tekrardan yoğun bir şekilde çalışmaya başlayacağız. Dinlendirici bir havası var. Ben acayip iyi hissediyorum. Yanımda bol bol kitap getirdim. Bol bol kahve getirdim. Şurada oturuyorum, kitaplarımı okuyorum, kahvemi içiyorum. Korunaklı bir yer bize göre biz gayet rahat ettik. Bu arada arkadaşlar bir de Fit Concept tarçınlı kahvemiz çıktı. Kendi markam çok yakında satışa sunulacak, seri üretime geçecek. Geçenlerde Expomet'te fuarda bir tanıtım düzenledik. Fakat dediğim gibi henüz seri üretimde değil. Üretime geçtiğinde ve satışa çıktığında da size buradan zaten duyuracağım. Çok güzel zayıflatacak, acayip iştah kapatacak bir kahve bu. En iyi kahveden, en iyi tarçından yaptırdım ve sizin kapınıza kadar bu kahveyi, bu tarçınlı kahveyi göndereceğim. Kahvemizin adı Seher Akgül Fit Concept Tarçınlı Kahve olacak, oldu daha doğrusu. Bundan da böyle bahsetmişken bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada gün boyu sizlerle birlikteyim. Gün boyu kürler yapıyoruz, beslenme biçimlerini deniyoruz, sağlıklı beslenmeden bahsediyoruz. Sorularınızı da fırsatım oldukça cevaplıyorum. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benzer videolar için buraya kartlar bıraktım. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun canım arkadaşlarım.